Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, otuz bir Ağustos Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda on koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Birinci koşu saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programını izliyoruz. Bir numaralı Aslan Han altı yüzünü otuz altı nokta dört, dört yüzünü yirmi dört nokta dört ile tamamladı. İlhami Göçer'le çalıştı yirmi dokuz Ağustos'ta. iki numaralı Golden Rain, öndeki safkan Mert Kaan, arkadaki isim altı yüz otuz altı nokta dokuz, dört yüzü yirmi dört nokta dokuz oldu Golden Rain'in. üç numaralı Hidden Hope, ortadaki safkan Queen of Albany, öndeki isimde, arkada kalan Flying Visit'ti değerli yarışseverler. Binini bir sıfır üç nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı. Ankara'da çalıştı. dört numaralı Kerpeten iç pistte çalıştı. Bu safkan altı yüzünü kırk beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuzla tamamladı. Ters pistte Devran Şenbahar'la. beş numaralı Sırrın Bey'i iç pistte Şanlıurfa'da sprint yaptı. Halil İbrahim Akkaya idaresinde dört yüzünü yirmi altı nokta dokuz olarak tamamladı. altı numaralı Şafak Ateş binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta iki olarak tamamladı. Uğur Demir'le Ankara'da yirmi beş Ağustos'ta çalıştı. yedi numaralı Arinhat iç pistte çalıştı. Gerideki attı bu. Önde Joyous Girl vardı. sekiz yüz elli yedi dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Şanlıurfa'da çalıştı Arinhat. sekiz numaralı Kens Ray sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta iki oldu Mehmet Taha Coşkun idaresinde. dokuz numaralı Kayaların Şekeri iç pistte Şanlıurfa'da Neşet Doğan'la sekiz yüz elli sekiz dört yüz otuz olarak tamamladı. on numaralı Özgür Ceylan içteki isim Last Game, dıştaki safkan altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüzü yirmi beş nokta altı olarak tamamlandı.
on bir numaralı Sectum Sempra Ankara'da Necdet Altın İdaresi'nde altı yüzünü kırk bir nokta üç, dört yüzünü yirmi altı buçuk yaptı. bir numaralı Nevbahar altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi olarak tamamladı. Ankara'da Fesih Çetinbaş çalıştırdı bu atı. iki numaralı Gayrettepe altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı Ankara'da Kadir Demirel'le. üç numaralı Kaynar Hanım iç pistte çalıştı. İçte önde olan safkandı Kaynar Hanım. Dışta geride olan yedi suydu. sekiz yüzü bir sıfır iki nokta dokuz, dört yüzü otuz üç buçuk oldu. Şanlıurfa'da Fuat Susen'le çalıştı. dört numaralı Martı Gör iç pistte Şanlıurfa'da Eyüp Açıkgöz'de altı yüzünü kırk altı nokta sekiz, dört yüzünü otuz bir nokta iki yaptı. beş numaralı Akçadağ iç pistte Şanlıurfa'da iki yüzün on altı nokta birlik sprintle tamamladı Yunus Çelikbaş'ta. altı numaralı Pak İlsan altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı Tuncay Bulama ile yirmi dokuz Ağustos'ta. yedi numaralı Nadia iç pistte çalıştı. Bu safkan geride dışta olan isimli Nadia altı yüz kırk yedi nokta dört, dört yüz otuz bir nokta altı oldu Şanlıurfa'da çalıştı. sekiz numaralı Ferhat Tay altı yüzünü kırk nokta dokuz, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı Mehmet Taha Coşkun'la yirmi dokuz Ağustos'ta. dokuz numaralı Şukela iç pistte Şanlıurfa'da Vedat Kızmaz'la çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır dört nokta dokuz, dört yüzü otuz beş oldu. on numaralı Asil Cemre ekranlara geliyor. sekiz yüz elli yedi nokta yedi oluyor. dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz ile tamamlanıyor. Üstünde Çetin Taş var. on numaralı Baba Selah sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı Ahmet Dost'la.
on iki numaralı Bulut Şah dıştaki isim Balık Soylum, içteki safkan altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu bu atın. bir numaralı Fire of Darkness altı yüzünü otuz yedi nokta üç ile dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı Tuncay Bulama idaresinde. iki numaralı Batı Mert iç pistte altı yüzünü kırk dört nokta dört, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaptı Şanlıurfa'da Sergen Turan'la. Oasis Dancer sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz ile tamamladı Mustafa Naldöken'le çalıştı yirmi sekiz Ağustos'ta. dört numaralı Derya is the Queen Ankara'da Hacı Demir'le yirmi dokuz Ağustos'ta altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş yaptı. beş numaralı Lion Atlas sekiz yüzünü kırk sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört buçuk olarak tamamladı İlhami Göçer'le. altı numaralı mister Nadir iç pistte Şanlıurfa'da altı yüzünü kırk bir nokta dokuz ile dört yüzünü yirmi yedi nokta altı ile tamamladı. Devran Şenbahar çalıştırdı bu atı. yedi numaralı Dediydim sekiz yüzünü kırk dokuz, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz yaptı Ankara'da Halil Köse ile. sekiz numaralı Monomoy Girl iç pistte Şanlıurfa'da Doğan Ünlü ile sekiz yüzünü elli yedi nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. dokuz numaralı Kraliçe Nereç sekiz yüzünü elli nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı Çetin Taş idaresinde. on numaralı Hurlum sekiz yüz elli nokta üç, dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı yirmi sekiz Ağustos'ta Mehmet Taha Coşkun idaresinde. bir numaralı Pala Salih iç pistte çalıştı sekiz yüzü bir sıfır üç nokta dokuz, dört yüzü otuz iki buçuk oldu Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le.
iki numaralı Cazgır Yaşar sekiz yüz elli dört buçuk dört yüz yirmi yedi nokta iki yaptı. Ankara'da Mert Ali Solmaz çalıştırdı bu safkanı. üç numaralı Öz Kehribar binini bir on nokta iki dört yüz yirmi sekiz yaptı Musa Tuzcu'yla Ankara'da. beş numaralı Çağlayan sekiz yüz elli altı nokta iki dört yüz yirmi yedi nokta sekiz ile tamamladı Ankara'da Furkan Çetin'le yirmi sekiz Ağustos'ta. altı numaralı Güzel Nisa öndeki safkan Taht Güzeli, geride kalan isimde altı yüz kırk bir nokta dokuz dört yüz yirmi yedi buçuk oldu öndeki Güzel Nisa'nın. yedi numaralı Çalhan sekiz yüz elli sekiz buçuk dört yüz yirmi dokuz buçukla tamamladı. İsmet Akkılıç idaresinde Ankara'da çalıştı. sekiz numaralı Meymene dört yüz yirmi sekiz buçukla tamamladı. Bu sprintin Ahmet Dost idaresinde gerçekleştirdi. dokuz numaralı Çetin Reis altı yüzünü kırk dört dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Ahmet Dost'la yirmi dokuz Ağustos'ta. bir numaralı Beyler Ağası iç pistte altı yüzünü kırk iki buçuk dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le çalıştı. iki numaralı Earthquake sekiz yüz elli bir nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta altı ile tamamladı Mehmet Salih Çelik'le Ankara'da. üç numaralı King Bozo sekiz yüz elli bir buçuk dört yüz yirmi beş nokta sekiz olarak tamamladı. Hasan Altundağ idaresinde Elazığ'da çalıştı. dört numaralı Last Game dıştaki safkan Özgür Ceylan içteki isimdi. Dıştaki Last Game altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı. beş numaralı Mekansız Kral iç pistte Şanlıurfa'da sekiz yüzünü bir çift sıfır dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört yaptı Halil İbrahim Akkaya idaresinde.
altı numaralı Ünlü Sima iç pistte çalıştı. İçteki safkandı. Dışta Becene zamanı vardı. Bu atın sekiz yüz elli beş nokta yedi dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. Şanlıurfa'da çalıştı. yedi numaralı Baby Asya sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta altı oldu Mustafa Polat idaresinde. dokuz numaralı İnci Mercan iç pistte Şanlıurfa'da sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi dokuz nokta üç ile tamamladı Hasan Sökmen idaresinde. on numaralı Joyous Girl iç pistte çalıştı. Öndeki attı, geride kalan Arin attı. altı yüzünü kırk bir buçuk dört yüzünü yirmi yedi yaptı Şanlıurfa'da. on bir numaralı Mucize Ece sekiz yüz elli üç buçuk dört yüz yirmi altı nokta altı olarak tamamladı Çetin Taş'la. on iki numaralı Sultana altı yüz otuz sekiz nokta yedi ile dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı İlhami Göçer idaresinde. bir numaralı Lady Sis binini bir sıfır altı nokta dört dört yüzünü yirmi beş buçuk yaptı. Ankara'da Devran Kip çalıştırdı bu atı. iki numaralı El Verdugo sekiz yüz elli nokta dokuz dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı Ankara'da Orhan Akgönül'le. dört numaralı Bogota Kenter yaptı Diyarbakır'da Mustafa Işık'ta. beş numaralı Speeding Bullet Diyarbakır'da Kenter yaptı Burak Bektaş'la. altı numaralı Handsome Lake altı yüz otuz sekiz nokta üç ile dört yüzünü yirmi beş nokta dört ile tamamladı Çetin Taş'la yirmi dokuz Ağustos'ta. yedi numarada Trainer Father ekranlara geliyor. Bu at altı yüz otuz dokuz nokta iki dört yüz yirmi altı nokta iki yapıyor Süleyman Aybirdi idaresinde.
dokuz numaralı Çay Karalım iç pistte çalıştı. İçteki at Çay Karalım, dışta My Brunetta Angel vardı. sekiz yüz elli dört nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. Şanlıurfa'da çalıştı. bir numaralı Kubat Kasırgası iç pistte çalıştı. Eyüp Açıkgöz'de Şanlıurfa'da altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi ile tamamladı. iki numaralı Bizon içteki Safkan Capital, dıştaki isim altı yüzünü otuz dokuz nokta dört, dört yüzünü yirmi beş nokta altı yaptı. Ankara'da çalıştı içteki Bizon. üç numaralı Run For Yourself iç pistte Şanlıurfa'da Vedat Kızmaz'la sekiz yüzünü elli beşlik, dört yüzünü yirmi yedi nokta ikilik galopla tamamladı. dört numaralı Prenses Matra iç pistte Şanlıurfa'da altı yüzünü kırk üç nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki yaptı. beş numaralı Şans altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi buçukla tamamladı. Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı. altı numaralı Princesa Lia ekranlara geldi. altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı Onur Yılmaz da Ankara'da. yedi numaralı Mert Kan, arkadaki Safkan, önde Golden Rain vardı. Arkadaki Mert Kan sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Super Show sekiz yüz elli buçuk, dört yüz yirmi beş ile tamamladı Ankara'da Adem Çiçek'le. dokuz numaralı King Eymen sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi beş buçukla tamamladı Mustafa Naldöken idaresinde. on numaralı Huayra altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı Ankara'da Adem Çiçek'le yirmi dokuz Ağustos'ta. bir numaralı Epicenter altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç ile tamamladı Ankara'da Kadir Demirel'le yirmi dokuz Ağustos'ta çalıştı.
iki numaralı Sirius Black Ankara'da sekiz yüz elli dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı Adem Çiçek'le. üç numaralı King of Cartega sekiz yüz elli bir nokta dört dört yüz yirmi beş ile tamamladı Tuncay Bulamay'la. beş numaralı Doğan Umut altı yüz otuz altı dört yüz yirmi üç nokta altı yaptı Emre Akkılıç'la yirmi dokuz Ağustos'ta. altı numaralı Tortuga Ankara'da Halil Köse ile yirmi dört Ağustos'ta sekiz yüz elli üç buçuk dört yüz yirmi altı nokta iki olarak tamamladı. yedi numaralı Tümer Bey ekranlarda altı yüz kırk nokta beş dört yüz yirmi altı nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Kınalı Gör sekiz yüz kırk dokuz buçuk dört yüz yirmi dört nokta iki yaptı Mehmet Taha Coşkun idaresinde. dokuz numaralı Nikobar ekranlarda altı yüz otuz sekiz dört yüz yirmi beş nokta dört ile tamamladı Recep Karakaya ile. on numaralı Feres sekiz yüz elli bir buçuk dört yüz yirmi beş nokta altı ile tamamladı Veysel Tekin'le yirmi sekiz Ağustos'ta. on bir numaralı Hırçın Kartal sekiz yüz elli dört nokta sekiz dört yüz yirmi sekiz yaptı Mehmet Taha Coşkun idaresinde. bir numaralı Barakan binini bir sıfır yedi nokta dokuz dört yüz yirmi yedi yaptı. Dıştaki safkan Barakan, Anatolian Girl içteki isimdi. iki numaralı Captain at Sea iç pistte çalıştı. Şanlıurfa'da sekiz yüz elli altı nokta sekiz dört yüz yirmi yedi nokta bir olarak tamamladı. üç numaralı Paşa Seydo iç pistte Şanlıurfa'da altı yüz kırk üç dört yüz yirmi dokuz nokta dört ile tamamladı. Mehmet Arslan var üstünde.
dört numaralı Pekercan altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı Cem Koçak idaresinde. beş numaralı Rodin Bey iç pistte Şanlıurfa'da altı yüzünü kırk üç nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört ile tamamladı Sami Kaplan idaresinde. altı numaralı Roxy Baran altı yüzünü kırk, dört yüzünü yirmi altı nokta altı yaptı Mustafa Naldöken'le. sekiz numaralı Becene Zamanı iç pistte çalıştı. Dıştaki at Becene Zamanı, içte ünlü sima vardı. sekiz yüz elli beş nokta yedi, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu. dokuz numaralı Brescia sekiz yüz elli altı nokta dört ile dört yüz yirmi sekiz ile tamamladı Veysel Tekin'le. on numaralı Gazal binini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki yaptı Ankara'da Ercan Çankaya'yla. İlk heyecan sprint yaptı. iki yüzü on beş nokta dört oldu bu atın. on iki numaralı Lucky Angel altı yüzünü otuz yedi nokta dört, dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı. Ankara'da çalıştı Fesih Çetinbaş'la. bir numaralı Fred iç pistte sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi dokuz buçuk yaptı Şanlıurfa'da Doğan Ünlü'yle. Hardline iç pistte sekiz yüz elli altı buçukluk dört yüz yirmi sekiz nokta dokuzluk galopla tamamladı Şanlıurfa'da Halil İbrahim Akkaya'yla. üç numaralı Off the Storm iç pistte Şanlıurfa'da Doğan Ünlü'yle kenter yaptı. dört numaralı A Halil sekiz yüz elli nokta üç, dört yüzünü yirmi dört buçukla tamamladı Ankara'da Mert Gökalp Arslan'la.
beş numaralı Line Robero iç pistte Şanlıurfa'da sekiz yüz elli dört nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta iki olarak tamamladı. altı numaralı Smart Ela Kenter yaptı Feridun Kurt idaresinde. yedi numaralı Smart Latch altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz de tamamladı, Ankara'da çalıştı Yakup Bingöl'le. sekiz numaralı Plain iç pistte Şanlıurfa'da dört yüz yirmi sekiz yaptığı sprintle siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geldi. dokuz numaralı Falcon Girl altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört ile tamamladı, Fatih Rüstem Bebek var üstünde. on numaralı Miracles sprint yaptı, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. Copain ekranlara geliyor, altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oluyor, İlhami Göçer'le çalışıyor. on üç numaralı Kanıl Emre Akkılıç'la altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüzünü yirmi beş yaptı, yirmi dokuz Ağustos'ta çalıştı. Değerli yarışseverler, otuz bir Ağustos Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda on koşulu programa katılacak atların idman pistini izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, bol şanslar dileriz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.